Allah'ın üstün gücünü yine evrendeki kusursuz yaratılış bize gösterir. Ancak asıl olarak Allah bize kendisini insanlara doğruyu gösteren bir rehber olarak indirdiği Kur'an'da tanıtmıştır. Kur'an'da Allah'ın tüm üstün sıfatları; aklı, ilmi, şefkati, merhameti, adaleti, her yeri sarıp kuşatan olduğu, her şeyi işiten ve gören olduğu, göklerin, yerin ve ikisi arasındakilerin tek sahibi, tek ilahı olduğu Mülkün tek hakimi olduğu haber verilmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. O Allah ki ondan başka ilah yoktur. Gaybı da müşahede edilebileni de bilendir. Rahman, Rahim olan odur. O Allah ki ondan başka ilah yoktur. Meliktir, Kuddustur, Selamdır, Mümin'dir, Müheymin'dir, Aziz'dir, Cebbar'dır, Mütekebbirdir. Allah müşriklerin şirk koştuklarından çok yücedir. O Allah ki, yaratandır, en güzel bir biçimde kusursuzca var edendir, şekil ve suret verendir. En güzel isimler O'nundur. Göklerde ve yerde olanların tümü O'nu tesbih etmektedir. O aziz, hakimdir. Haşr Suresi 22, 23 ve 24. Ayetler